Herkese merhaba arkadaşlar, ben Growe. Arkadaşlar bugün 100 kişi aynı yere atlamayı deneyeceğiz. 100 kişi atlayıp bakalım oradan sağa çıkabilecek miyiz? Cidden bunu yaparsak, başarırsak çok güzel olacağını düşünüyorum. Videoyu şimdiden izleyip like atmayı unutmayın. Buraya komple atlıyoruz. Buralara yani istediğiniz yere. Biz buradan bir yere atlayacağız. Siz de...
George bunun üst tarafına atlıyoruz yani.
Evet.
Arka tarafı.
Evet, herkes oraya atlasın bu arada. Söyle Halil, söyle abicim, belki sesim gitmiyordur.
Gidiyor abi sesin, söyledik.
Nereye atlıyoruz Ercan?
Biz de orada bir yere atlayacağız. Herkes buradaki evlere atlayacak. 100 kişi gelecek kanka şimdi.
Kapatacağız mı biz ekranı?
Yok abi zaten aynı yere
Kapatmayın, kapatmayın. Amaç herkesin gelmesi.
He.
Ercan.
Ha.
Bence atla şimdi ya.
Uçakta 92 kişi var.
Yok yok, şimdi atlanmaz kanka.
80 kişi. Oha. Bilmeyenler atlıyor abi şu an. Kasıyor abi.
Yemin et. Kaç kişi?
Vallahi karşıya bak.
Oha! <laughs> Kaç kişi geliyor oğlum?
Ordu geliyor ordu.
Biz bir ihtimal ya sıçtık ya da bilmiyorum.
Beyler havada konuşabiliyor muyuz yanındakiyle?
Havada mı konuşabiliyorsun galiba, bilmiyorum kanka.
<chuckles> Selamünaleyküm kardeşim, ne yapıyorsun? Çok yakınız kanka.
Kanka herkes çakılıyor. Biz de çakılalım. Beyler gazamız mübarek olsun.
Ercan nereye atlıyor?
Öldük ki abi. Evin içine girek.
Bekle bekle. Çok güzel.
Ercan abi.
Ne?
Dedim çimenliğe mi atladı?
Oğlum ne oldu?
Oğlum ne oluyor Ercan?
Ben de anlamadım, kastı. Ben de anlamadım. Buraya geldik. Girin girin girin. Of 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 of. Oraya of, nasıl kasıyor oğlum bilgisayar? Sizin kasıyor mu? Ölmeyin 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 ölmeyin. Sizin ping var mı? Konuşsanıza kanka. Aytek.
Kanka bir dakika.
Abi adam var.
Geldi, öldürdüm. Aytek senin. Hepsi bize gelecek kanka. Sizde ping yok değil mi? Ping.
Yok abi.
Ne bu, ne lan? Ping mi var?
Aşırı kasıyor ya.
Kasıyor, kasar. Herkes bize gelecek kanka. Gel, geliyorlar hatta, geliyorlar geliyorlar. Aşağı katları tutun.
Mermi yok.
Mermi nasıl yok? Ne mermisi?
5.56.
Gelin yan Tokyo'ya gel. Beni takip et. Beni takip et. Beni takip edin beyler. Beni takip et.
Karşımda.
Beyler gelin gelin gelin, beni takip et. Gel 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 gel.
Geliyorum abi bir dakika.
556 var Aytek. Bak gelmezseniz ölürsünüz.
Geliyorum kanka, geliyorum, yanına geldim geldim.
Beni takip etmiyorsunuz. Takım oyunu kanka. Gelin.
Abi tam geleceğim de birisi bomba attı bana.
Gel kanka bana. Bak yanınızdayım yana.
Geleceğim abi. Canımı doldurayım hemen.
Bence canını doldurmadan gel. Bir daha çıkamayacaksın oradan, söyleyeyim sana.
Ya nerede 556?
Kanka en alt kattaydı, en alt kat. Oğlum ne oluyor?
Aldım aldım.
3. Dünya Savaşı çıktı burada. Geldin değil mi Halil?
Geldim abi.
Birini daha vurdum kanka. Vurun buradan, vurun beyler. Vurun vurun vurun. Geliyorlar.
Ben
Alt katı kesinlikle tutmamız lazım. Halil sen bizim yanımızda mısın?
bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorum oğlum, sen neredesin?
Siz neredesiniz?
Alt kat gel gel, üst kat alt yanımıza gel gel Halil.
Tamam.
556 bitti bende. Aşırı kasıyor kanka, eğim tutamıyorum.
Kasar. Öyle oğlum, kaç kişi geldi? Beyler buradan çıkmamamız lazım. Çıkarsak ölürüz. Aha. Buggy geldi arkadan. Tepede durdu buggy. Sakın dışarı çıkmayın sakın. Oğlum ortalık çok karışık. Halil alt katlarına dikkat abicim. Her yere bakın. Çıkarsan ölürsün.
Araç.
Çıkarsan ölürsün, gel.
Kanka loot yok ki bende.
Gel vereceğim. Ne istiyorsan vereceğim, gel. Zaten gelecekler birazdan. Biraz sabır. Etrafa bakın.
556 versene ona.
Gel. Bak kanka etrafa aynı. Oğlum şu an var ya. Halil bir şey söyleyeceğim. Bizim adamın orada da çatışma var. Araç geldi. Durdular. Bizim binaya geldiler. Bizim binaya geldiler Aytek. Bizim binaya geldiler. Alt kata in. Alt kata. Alt kata Halil. Halil.
Abi can ki.
Gel abicim vereyim. Can iste benden gel. Gel abicim üst kata. Al canını bas. Can isteyin beyler. Yardımlı oynamamız lazım. Bak ölürüz yoksa.
Kanka aşağı katı saldım.
Üst katta adam.
En üst katta gelemez.
Karşımızda adam var.
Kimse gelemez.
Antoki'deler ya. Bak.
Ben vuracağım birini. Düştü biri. Gelmişler. Alt kattan mı geldiler? Oğlum neresi? Nereden vurdu beni adam?
Adam vurdu.
Dağdan mı? Oğlum şu an var ya. Hadi lan birinciliğe az kaldı be.
762 var mı?
Var. Burada var ya silahları alsana kanka.
Sen
Mermi var ya kanka.
Geliyor galiba.
abi arabaya binip kaçalım bence.
Yok amacımız kaçmak değil. Biri daha düştü.
Oğlum adam
Aa!
Bomba attı.
gelmiş.
Gelmedi kanka. Nereden gelmiş?
Aytekin abi.
Karşı odada karşı.
Oğlum gelmiş adam.
Oğlum ben diyorum size geldi diye ses veriyordu adam.
Niye bakmadınız aşağı kata? Aga be.
Ya.
Kanka çok kasıyor ya. Benimkinde yani şöyle eğim dalgalanıyor kanka bende.
Benim hiç kasmıyor ya. Arkadaşlar öldüğümüz zaman video biter de video bitti. <laughs> Bir sonraki videolarda görüşürüz.